Ses bir iki. Sesle problem yok galiba. Spontane bir yayın. Ee, yaklaşık sekiz ay önce yirmi altı Kasım'da bir portföy yapmıştık. Hemen onu inceleyeceğim yayında. Sonra kapatacağım. Şurada videosunu açtım. sekiz ay olmuş. Yani yirmi altı şurada bir yerde yazıyordu. Şurada elli bin lirayla beş hisse almıştık. Burada yazmışız zaten. Canlı canlı gerçekten almıştım bunları videoda. yirmi altı Kasım iki bin yirmi dörtte almışız. Normalde her ay incelemesini yapacaktım bunun. Kaldı sonra. Ne video ne yayın yapabildik. Bakalım o tarihten bu yana bist yüz ne oldu? Bugün tarih zirvesine ulaştı bist yüz. Ama tabii ki de T L bazlı hiçbir anlam ifade etmiyor. Şu an e, ilk borsaya girdiğinden beri karda olan insan sayısı azdır maalesef. Borsa tarih zirvesindeyken bile çoğu hisse yarı fiyatında falan hala yani. Çok az tabii, diplerinden döndüler artık. Çoğu hisse diplerinden döndü ama tarihi zirveye gidecek hareketler hiçbirinden gelmedi. yirmi altı Kasım iki bin yirmi dörde gidelim hemen biz. Bu yayının konusu o zaten. Ee, şuradan şurayı açalım.
Şunu alalım. yirmi altı Kasım iki bin yirmi dört. Bakalım bist yüz kaç kazandırmış. Sonra bizim portföye bakacağım. beş hisseye. elli bin liramız ne kadar olmuş ona bakacağız. Dolardan, BIST'ten, endeksten daha iyi getirmiş mi getirmemiş mi bakacağız. İnanın ki hiç bilmiyorum. Şimdi beraber bakacağız. E, baktım Migros falan vardı sepette. Migros falan iyi performans göstermedi aslında sekiz aydan beri. yirmi altı Kasım şuradan yaklaşık dokuz bin beş yüz yetmiş altıymış. Şu an bugün zirvesine gitti borsa. Yaklaşık yüzde on yedi, yüzde on sekizlik bir, yüzde on sekizlik bir yükseliş yaşanmış sekiz ayda Borsa İstanbul'da. Yani biraz aslında işte endeksin dip olduğu yerlerden almışız hisseleri. Ama hisseler bakalım yüzde on sekizi geçebilmiş mi? Bir de dolara da bakalım. Şuradan bakalım orada ne kadar bir yükseliş. Yani İnanılmaz bir şey zaten bu dolar. Dünyada eşi benzeri yoktur büyük ihtimalle yani. Yıllarca sürekli yükselen bir şey. Büyük ihtimalle de her zaman böyle yukarıya gidecek. İnanılmaz bir grafik. Ee, yayında bir sıkıntı var mı? Yok. Bununla da yirmi altı Kasım bulalım hemen. Şuradan yirmi altı Kasım iki bin yirmi dört. Şuradan kırk doksan dört. Bu da yüzde on sekiz yükselmiş. Dolarda endekste yüzde on sekiz yükselmiş. Şaşırtıcı. Ee, otuz dört altmış beşten kırk, kırk bir liralara giden bir dolar var. Birkaç gün sonra kırk bir olacaktır. kırk doksan üç bugün. Her gün yeşil zaten. Arada işte ufak kırmızılar, şurada saçma sapan şeyler olmuş. Merkez Bankası hızını alamayıp fazla mı bastı? bir sıfır iki sıfır fazla mı koyduysa artık aşağı fazla kaymalar olsa da dolarda da yüzde on sekizlik bir yükseliş olmuş. Şimdi biz sepetimize hangi hisseleri hangi fiyattan almışız onu sırayla bakalım. Burada geçtik mi acaba? Migros yazıyor. Aynen. İlk aldığımız hisse Migros olmuş. Kötü performans olması lazım. dört yüz seksen bir yetmiş beşten almışız o günde. Bakalım şu an ne durumda. Bunu şöyle çekelim. Şöyle alalım. Yayına verebiliyor muyum? Ee, tam ekran yapalım biz bunu. Tam ekran yaparsak veremeyebilirim. Şöyle olmuş olması lazım. Şu anda Migros bugün tam tamına beş yüz liradan kapatmış. Yani iyi yanından bakarsak artıdayız ama yüzde on sekizi geçen bir performans burada olmamış ama her zaman öyleymiş. Bakalım biz aldıktan sonra nasıl hareketler yapmış. yirmi altı Kasım'a gidelim yine. on dört, on, yirmi altı Kasım.
dört yüz yetmişten aldık ama dört yüz seksen birden almışız biz. Şöyle biraz daha genişletelim. yirmi altı Kasım. Cetvel düzgün çalışmadı şu anda. Şuralardan aldık aynen. dört yüz yetmiş beş diyelim. Oradan yani kısa bir sürede aslında yüzde yirmi beşlere varan yükselişler yaşanmış. beş yüz doksan liraya gitmiş Migros. yirmi altı Kasım'dan Şubat'ın başına Ocağın sonuna kadar yüzde yirmi beşlik bir yükseliş gayet iyi aslında ama sonra işte şurada bilanço geldi zaten. Şurada aslında yüzde on beş yaklaşık endekse dolarla aynı getirideymişiz. Burada bilanço geldi. Bilançodan sonra aşağıya doğru verdiler. Buradan tekrar toparlamaya çalışıyor iki gündür. Ve şu anda da yüzde beş yetmişi, buna yüzde beş diyelim arkadaşlar. Hepsini hesap makinesi alıp ortalamasını alacağım. En son güncel durumumuza bakacağız. yüzde beşlik bir getiri var. Burada Migros'ta. Bakalım ikinci hisseden ne durumdayız. İkinci hissemiz Panelsan. Panelsan'da sanırım zararda bile olabilir. Hiç bakmadım gerçekten buna da. Panelsan'a bakalım. Yatırdığımız on bin lira ne kadar olmuş? Burada büyük bir düşüş yaşanmış Panelsan'da. Biz nereden almışız ama iyi, Allah'tan buralar değil aldığımız yerler. Ee, yirmi altı Kasım nerede? Şuralarda bir yerde. Tam yirmi beş yirmi altı Kasım aldıktan sonra yine bir hafta iki hafta içerisinde, yok yaklaşık bir ay içerisinde burada da iyi bir yükseliş yaşanmış. yüzde otuz altı, yüzde kırklara varan bir yükseliş yaşanmış burada. Şurada gördüğünüz gibi elli beş liraların üstüne gitmiş Panelsan. Sonra tekrardan aşağıya, bizim aldığımız yerin de aşağısına vermişler. Yani şuradan şuraya yaşanan düşüş de inanılmaz gerçekten. Ne oldu acaba şirkette bu kadar kısa sürede? Neden elli beş liraya gitti? Neden buradan otuz liralara düştü? yüzde yirmi beş zarar da yazmış bir aralar. Yani tutanlar için söylüyorum. Şu anda da güncel durumda çok iyi. Burada da yüzde beş, yüzde altılık bir getirimiz var gibi görünüyor arkadaşlar. Burada da zararda değiliz en azından ama hem dolara hem de BIST yüze karşı kötü bir performansla devam ediyoruz. Bunları sonra beşe böleceğim bu arada. Ona göre getirimize bakacağız.
Üçüncü hisseye geçelim hemen. İsmen almışız. İş menkul değerler otuz dokuz yirmiden almışız. Yine on bin liralık. Ee, yirmi altı Kasım'ı hemen ama İşmen yazmadık. Hemen burada da neler olduğuna bakalım. Yani portföyü yukarı çekecek şeyler olması lazım. Yoksa yayında rezil olacağız aslında. Hem endeksten hem dolardan daha az kazanan sekiz ayda. Ee, yirmi altı Kasım'ı yine bulalım buradan. yirmi altı kaçtan almışız bu arada? otuz dokuz yirmiden almışız. Yanlış almayalım da. yirmi altı Kasım. Burada büyük ihtimalle bölünmeler vesaire oldu. yirmi altı Kasım'da çünkü otuz beş vesaire gösteriyor ama yüzdeyi en sonunda e, doğru gösterecektir. Şuradan hızlı bir yükselişle yüzde otuz yediye yüzde otuz yediden fazla bir yükseliş yaşamış. Yine yirmi altı Kasım'dan on sekiz Mart'a kadar. Tabii burada kimse satmadı. Ben de satmadım. Zaten satmayacağımı söyledim ne olursa. Sonra zarar da yazdı zamanlar olmuş yine burada. Şu an güncel durumdaysa e, hissede yüzde yirmi bir, yüzde yirmi iki yaklaşık. Biz ona yüzde yirmi deriz. Kârdayız. Burada hem endeksi hem doları geçtiğimizi görüyoruz. İş menkul değerlerde. Yani tüm hisselerde çok iyi seviye. Panelsan'da da yüzde otuzların yüzde kırka varan yükselişler yaşamışız. Ama tabii ki oralarda satmadık. Burada bir on daha ekliyorum buraya. Kötü gidiyoruz şu an bayağı. Son iki hissemiz kaldı. Bakalım onlar da şurada Tınaztepe almışız bir de. Bakalım o portföyü yukarı çekecek mi? Yayını da bir kontrol edeyim. Burada sanırım güzel şeyler olmuş. Şurada iyi bir yükseliş yaşanmış. Ee, bakalım biz nereden almışız? Şurada altmış dört liradan almışız. Burada da belli ki bölünmeler gerçekleşmiş. Yoksa bu kadar yükselişe rağmen altmış lirada olamaz. Tınaztepe'de bedelsiz bölünmüş belli ki. Yine yirmi altı Kasım'a gidelim arkadaşlar şuradan. Şu an tuttum ve zirvesi yüzde altmış yediye kadar yükselmiş. Şu anda zaten zirvesine yakın fiyatla yüzde altmış beşlik bir yükseliş Tınaztepe'de bütün portföyü kurtardı diyebiliriz aslında. Endeks yüzde on sekiz, dolar yüzde on sekiz giderken burada Tınaztepe yüzde altmış beşlik bir yükseliş kaydetmiş sekiz ayda. Şu an hala yükseliş trendini de sürdürüyor. Son beş gündür yükselerek devam ediyor serisine. Şu son Temmuz'un onundan beri bir ay, bir buçuk aydır yükseliş trendinde olan bir hisseyi almışız. sekiz aydır elimize tutuyoruz. yüzde altmış beş olarak bunu da altmış beş olarak ekleyelim. seksen beş oldu. Son bir hissemiz kaldı.
İyi yanı hiçbir hissemiz zararda değil arkadaşlar. Bir yandan oradan bakabiliriz. Beşinci hissemiz de olması lazımdı. Şuradan da görebiliriz onu. Yunsa. Yunsa almışız bir de. Bakalım Yunsa'da durumlar ne? Zararlı olan hissemiz var mı? Yunsa'da da değişik şeyler yaşanmış burada. Kopuk. Bu burada yo, yine düşüşten sonra almışız bunu. Alma sebeplerini zaten o videoda anlatmışımdır da. Ben yine yirmi altı Kasım'dan çekelim. yirmi altı Kasım yirmi yediyi yakalamışım. Pardon. yirmi altı Kasım'ı tutalım. Ee, şu anda iki gündür tavan oluyor Yunsa ve bizi o iki günlük yükseliş kurtarmış diyebilirim burada. yüzde yirmide burada endeksi çok az farkla geçen bir yükseliş yaşamışız. Ama son iki gündür tavandı. Belki yarın da tavan olabilir. Belki de tekrar tabana da gidebilir. Ee, buraya da bir yirmi eklersek arkadaşlar toplamda yüz beş. Bunu beşe böleceğiz tabii ki de. Hepsine eşit miktarda aldığınız için böyle hesap yapabiliriz. yüzde yirmi birlik bir getirimiz var. sekiz aylık portföyümüzde. Ee, bu yüzde yirmi bir iyi mi? Yani elli bin lira yatırmıştık. yüzde yirmi bir ne yapar? yüzde onu beş bin lira yapsa elli bin lirada yaklaşık on bir bin lira civarı, on on bir bin lira civarı para kazandık diyebiliriz bu portföyden. sekiz ayda iyi mi? Tabii ki de kesinlikle iyi değil. Yani aslında dolar yüzde on sekiz, endeks yüzde on sekiz kazanmış. Onların üstünde miyiz? Evet. E, hisse bazlı bakarsak mesela Tınaztepe sadece o beş hisseden birini seçseniz mesela yüzde altmış beş. En kötü performans gösteren hissemiz bile yüzde beş yukarıda şu anda. Yani zararda değiller en azından. Ee, en azından T L bazlı enflasyon vesaire hiç karıştırmadan. Ama diğer iki yatırım, yani doları aslında yatırım aracı olarak görmesem de endeksi geçmişiz. Doları da geçmişiz. İyi bir performans kesinlikle değil. Ama zaten bu portföyü sekiz aylık yapmamıştık biz. Ee, uzun vadeli yapmıştık artık. Birkaç yıl sonra da tekrar böyle bir yayın ya da videoyla bu getirileri takip edebiliriz. Ee, hisseleri neden aldığımı da söylemiştim. Yani sadece YouTube için yaptığım sepet zaten. Kendi yatırımlarım yok bu beş hissede de. Ee, şu anda bir problem yok gibi. Şurada aldıktan sonra da eklediğimde şöyle görünüyormuş. elli bin liralık aldığımı söylemiştim sizlere. Şu durumdaymış ilk aldığımda. İşte adetleri, aldığım fiyatlar bile yazıyor. İşte bu fiyatlara göre yirmi altı Kasım'da almışım. O tarihlere göre isteyen kıyas yapabilir ara ara. Kendi de takip edebilir arkadaşlar. yedi nokta dokuz bin izlenmiş videomuz. Evet, teşekkür edenler vesaire var. sekiz ayın sonunda bu durumdayız.
Abi geriden geliyorum. Vakfı inceler misin? Maliyetim seksenlere düşürdüm. Yani hisse inceleme yayını değil aslında ama hisse inceleme yayını değil gerçekten. Hissene başka bir yayında hisse inceleme yayını yaparsak e, orada eksen hissine bakalım. Zaten hiçbir yerde de paylaşmadık. Kimse de yoktu zaten. Belki tekrar izlerlerse deneme yayını gibi bir şeydi. İyi oldu ama. E, bu videoyu ya da yayını izleyenler olursa onlardan like bekliyoruz arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.